Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaştığımız görüntülerde Suna'nın düğün çekimleri var ve bizleri muhteşem sahneler bekliyor. Bakalım 32. bölümde düğün sahneleri yer alacak mı? Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.